Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle A V M vlog çekiyoruz. Yanımda Mihra var. O zaman A V M'ye geçince kamerayı açarız. Evet arkadaşlar, A V M'ye geldik. Şimdi e, dolanacağız A V M'de.
Anne beni göstersene. Böyle sanki arkadaşlar bugün sanki böyle içinde kazak giymiş gibi. Çıplak var.
Konuş. Önüne bak.
Buranın dondurması çok güzel. Burada sinema, sinema var. Buraya gideceğiz.
Gitmeyeceğim.
Gideceğiz.
Dalgona şekeri buldum arkadaşlar.
Anne çok heyecanlıyım.
Şekeri göstersin, konuş bize.
Aç hadi Mira.
Açamıyorum.
Ver bana, ben aç. Çok güzel görünüyor Mira.
Evet.
Al bunu.
Yapış yapış arkadaşlar.
Sence ne çıktı tahmin et.
Güzel şeker.
Hayır, hangi şekil çıktı?
Üçgen.
Bence kare çıktı. Üçgen çıkmış. Ama iğne falan yok. İğne varsa işler nerede kazıyacağız biz bunu?
Arkadaşlar.
Şekerini görelim Mihra. İniyoruz.
Kıramıyorum, olmuyor. <laughs> Olmuyor. Yalayarak yapacağım. Sen de böyle yap. Çok güzel tadı. Bir daha alalım.
Buradasın.
Anlamadık.
Buradasın.
Evet arkadaşlar, demek ki Squid Game'e katılsaymışım ölmezmişim. Şimdi biraz daha dolaşacağız. Sen şimdi helva yiyeceğiz.
Çilek arama çok güzel.
Konuş.
Islak mendil
<laughs>
Ağzımda sakızın farkındayım.
Çiçekler aramadım abi.
Şimdi dondurma alacağız.
Ne yapıyor Mihra?
Kaşık buldum.
Ne yapacaksın o kaşığı? Yaramaz Mihra.
Ne düşünüyorum?
<laughs>
Arkadaşlar ve
Öyle mi yiyeceksin onu?
şekerim.
Şu bisiklete senden korktum anne. Mira biliyor musun? Benim kafayı dondurmanın arasında çikolata var.
Tadı nasıl Mihra?
Bugün, bugün midemiz bayram etti. Hep gezdik abur cubur yedik ve daha çok gezeceğiz. Annemi zarara sokacağız.
Arkadaşlar dondurma yiyorum. Şu kakao şekerimi yedim. Bunlardan da yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, dalgonamı cebime koyuyorum. Hadi girelim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi L C Waikiki'ye gireceğiz. L C Waikiki'de beğendiğim bir pantolon vardı. Ona bakacağız. Hala varsa alacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın. Kışın.
Deli.
Kışın yaptım. Ay var be. Hadi istediğin bak içine sığacak mı? He?
Ben bilmiyorum, sığmaz içine.
Gel anne dönerim orada.
Bakayım aldığın çantaya, montun ona sığmaz Mihra.
Ya.
Sığmaz.
Gel.
Buna bak.
Ona sadece telefon sığar.
Ver bakalım.
Ama biraz şey için gayet güzel bence.
Onunla donarsın orada farkındaysan. İzmir değil ora.
Hırka giyerim.
Mihracığım hadi bırak onu, başka bakalım.
Anne lütfen al.
Bak altı uzun en azından.
Çok küçük o.
Anne bu güzelmiş. Ben bunu beğendim.
Almak için paran var mı peki? <laughs> Nasıl almayı düşünüyorsun o zaman? Ha?
Kaldırın.
<laughs> Öpücükle al o zaman.
Kaldırdım taşı. Çakıl taşıyla alırım. Çakıl taşı vereceğim.
Evet hadi onu bırak, o küçük senin için. Onun içine hiçbir şey sığmaz.
Mira benim ev, benim evde unicornlu bir çantam var. Onu sana veririm. Sen istersin ha?
Ama ben bunu beğendim.
Ama benim bundan daha güzel var.
Size bir şey gösterebilir miyim arkadaşlar?
dört yüz elli liraymış.
Duymadık seni Mihra.
Bu ve o.
Ne olmuş onlara?
Onlar çanta. Onları almak istiyorum. Benim size bir tane daha bir şey var.
Yağmur. Bununla seni vuracağım ben.
Aa, senin güzel var gel.
Bu kızdırıyor.
Senin de var mı?
Bak. Bir sürü şeyleri var. Bakın arkadaşlar. Mini. Arkadaşlar.
Neymiş o Mihra?
Barbie'nin dolabı. Elisinden de çok var. Ve arkadaşlar elisinden de bu var.
Bunların ikisi de var.
Ben buna bayıldım.
Anne bunu oyuncak sayma.
Arkadaşlar gelin gelin gelin.
Arkadaşlar bakın ne buldum. Squishy.
Arkadaşlar. Bakın ne.
Mira bak squishy.
Evet. Arkadaşlar gelin.
Neymiş, ne buldun?
Evet size doktor setinin aynısı.
Arkadaşlar bunun oyuncak olduğuna emin miyiz?
Arkadaşlar bunun oyuncak olduğunu emin misiniz?
Bir de şarkı söyle tam olsun.
Abone olun.
Hadi Mihra veda et de kapatalım.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.